Atlantis. Kayıp kıta hikayesi bir rahibin anlattıklarıyla başlıyor. Bundan yıllar önce Mısırlı bir din insanı ile ünlü Yunan şair Solon arasında başlayan bir sohbette konu Atlantis'e geliyor. Rahip, şair Solon'a ve öyküyü anlatıyor. Bu sohbetin ardından Solon hikayeyi Dropides'e anlatır. Dropides de bu hikayeyi torunu olan Atinalı devlet insanı Kritias'a aktarır. Şimdi sıkı durun. Çünkü Kritias dedesinden dinlediği bu hikayeyi Sokrates'in evindeki bir sohbette ilan eder. Kaldı ki kendisinin ismini Sokrates'in savunmasından hatırlıyoruz. Bu arada bir başka önemli nokta da Kritias'ın ünlü filozof Platon'un büyük büyük dedesi olmasıdır. Atlantis efsanesiyle ilgili Platon'un aktardıklarına göre Atlantis'in konumu nettir. O bu netliği şu cümlelerle açıklamaya çalışıyor. Okyanus için gemilerin geçebileceği bir zaman vardı. Ağzın önünde siz Yunanlıların söylediği gibi Herakles'in sütunları, yani Herkül, Libya ve Asya'nın birleşiminden daha büyük bir ada bulunmaktadır. Bu arada hemen belirtelim, Platon'un Herkül'ün sütunları şeklinde tarif ettiği yerden kastı Akdeniz'in ağzı, yani Cebeli Tarık Boğazı civarı. Daha genel bir ifadeyle bu uygarlık Atlantik Okyanusu'nda bulunuyor. Peki bu mümkün mü? Atlantis efsanesi gerçek mi? Popüler kültür içinde inandırıcı argümanlara karşın bilim bu olasılığa olumsuz yanıt veriyor. Konuyla ilgili olarak yapılan araştırmalar, böylesine bir yerin batamayacağını batsa dahi şu ana dek mutlaka tespit edilebileceğini belirtiyor. Özellikle son yüzyılda gelişen deniz bilimi, oşinografi ve okyanus taban haritalanmasındaki gelişmelerle böyle bir teorinin çürütüldüğü belirtiliyor. Ayrıca tektonik levhalar konusundaki bilgi birikimi de yine Atlantis'in bir efsaneden ileri gidemeyeceğini ifade ediyor. Çünkü tektonik hareketler neticesinde ülkelerin kayması ile deniz tabanının bu geniş vakit aralığında yayılması da bilim dünyasının cevabını netleştiriyor. Sözün özü, Atlantis'in batabileceği herhangi bir yer olmadığı açıkça savunuluyor.
Arkeolog Ken Feder ise bu konuyla ilgili görüşlerine eklediği sözler de dikkat çekici. Feder, "Jeoloji açıktır. Platon'un Atlantis'i yerleştirdiği bölgede bu kadar büyük bir yerin batabileceği herhangi bir yer yok. Ayrıca modern arkeoloji ve jeoloji bizlere bu konuyla ilgili olarak kesin bir yargı vermiyor." Özetle, Atlantik diye bir kıta yok ve dolayısıyla Atlantis adında yüce bir uygarlık da hiç var olmadı. Peki Mustafa Kemal Atatürk'ün bile Atlantis'i araştırdığını biliyor muydunuz? Bu konuya gelmeden önce Atlantis ve Mu kıtası arasındaki ilişkiyi öğrenelim. İngiliz kökenli olup asker ve kaşif kimlikleriyle öne çıkan James Churchward'a göre Atlantis, efsanevi Mu kıtasının bir kolonisi. İngiliz ordusunda görevliyken askeri amaçlarla Tibet'e giden Churchward, 1883'te bir manastırda bazı belgelerle karşılaşmıştı. Ona göre iddialarının temelini oluşturan bu belgeler, Nacal tabletlerinin ta kendisi. Mu kıtası iddiasını ilk olarak ortaya atan kişi, 19. yüzyılda yaşamış yazar ve gezgin Augustus Le Plongeon. Ona göre bu kıta ve uygarlık Büyük Okyanus'ta yer alıyor ve bu kıta yaklaşık olarak 14 bin yıl önce batarak yok olmuştu. Le Plongeon, kıtada Antik Mısır ve Mezoamerika toplumlarının atalarının yaşadığını iddia etmiştir. Konunun popülerleşmesi ise James Churchward'ın çalışmalarına dayanıyor. Mu'nun kayıp bir kıta olduğu iddiası, bilim dünyasının ciddi bir kısmı tarafından reddediliyor. Çünkü bu görüşlere göre böyle bir kıtanın varlığı fiziksel olarak mümkün değil. Öte yandan James Bramwell ve William Scott Elliot, Mu'daki felaket olaylarının 800 bin yıl önce başladığını ve kesin olarak milattan önce 9564'te meydana gelmiş son felakete kadar devam ettiğini öne sürmüşlerdir. Ulu Önder'in kulağına gelen Mu efsanesi kendisinin fazlasıyla dikkatini çekmiş. Atatürk, 1930'lu yıllarda Churchward'ın çalışmalarıyla ilgilenmiş ve Mu kıtasının Türklerin orijinal anavatanının olabileceği teorisine eğilmiş. Masaki Kimura, Japonya'daki Yonaguni buluntularının Mu kıtasının kalıntıları olduğunu iddia etmiştir. Ayrıca William Niven tarafından bulunan tabletlerden bir tanesi satın alınarak Atatürk'e gönderilmiş. Söz konusu tablet günümüzde hala Atatürk'ün saklı mektupları ile birlikte muhafaza edildiği söyleniyor.
Atatürk'e ulaştırılan cilt halindeki araştırma neticeleri ise 1970'li yıllara dek Türk Dil Kurumu'nda bulunuyordu. Şu anda ise Anıtkabir Kütüphanesi'nde iki cilt olarak 1301 ve 1302 numarasıyla halen ziyarete açıktır. Yapıtın üçüncü cilt ise kaybolmuş. Ayrıca Crushworth'un kitaplarından yapılan çeviriler de dört cilt olarak aynı yerde muhafaza edilmektedir. Tahsin Bey'in Atatürk'e gönderdiği 700'ten fazla fotoğraf da Anıtkabir Fotoğraf Arşivinde yer alıyor. Atatürk'ün yaveri Salih Bozok, konuyu hatıralarında şöyle anlatıyor. Gazi, kitapların tercümesi yapılırken çok heyecanlıydı. Gün aşırı, "Tercümeler bitmedi mi? Lok, heyet niçin bu kadar yavaş çalışıyor?" diye hayıflanıyordu. Nihayet tercümeler bitti. Kitap basılmadı, daktilo edilerek Atatürk'e sunuldu. Gazi metinleri tekrar tekrar büyük bir dikkatle okudu. Yaratılışı anlatan bölümle özel olarak ilgilenmişti. Mu kıtasının insanlığın anavatanı olduğunu, nüfusun 64 milyona çıktığını yazan kısmın altını çizmişti. Mu'da geçen tanrı kavramıyla da yakından ilgilenmiş, yaratıcının insan aklıyla anlaşılamayacağının üzerinde durmuştu. Mu dili kökenli özel isim ve sıfatları öz Türkçe ile karşılaştırarak notlar alıyordu. Anlaşılan Mu kıtası ve kayıp Atlantis gizemini korumaya devam edecek. Kim bilir, belki bu gizemli kıtanın gün yüzüne çıkması yakındır.